Ben o günden beri Tayyip Erdoğan'ın yanındayım. Onun yüzüne söylediğimi size söyleyeyim. Benim hayatım ve hürriyetim Tayyip Erdoğan'ın yürüdüğü yola feda olsun. Çünkü o yol devrim yoldur. Mayıs'ın son günleriydi. 2013'tü. Ben İstanbul aşığıyım ve benim biliyorsunuz hani 15 senem Ortaköy'de geçti. Taksim'de bir ayaklanma başlatıldı ve ben o günden beri Tayyip Erdoğan'ın yanındayım. Onun yüzüne söylediğimi size söyleyeyim de kapatalım. Benim hayatım ve hürriyetim Tayyip Erdoğan'ın yürüdüğü yola feda olsun. Çünkü o yol devrim yoldur. İnkılap ayetini okumam lazım. Şuara suresi 227. ayet. Seya'lemu ellezine zalemu munkalibune yenkalibum. O zalimler yakında nasıl bir devrimle devrileceklerini görecekler. Bunun sohbetini yapmıştık Tayyip Bey'le. Belki bir gün yazarım uzun uzun. İşte o yol devrim yoldur. O yol inkılap yoldur. O yol Mekke Medine yoldur. O yol Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yoludur. Ve ben bu yolda üzgünüm. Yani bu kadar anlattığım şey yaşanırken, bu kadar ikircilik, bu kadar proje, bu kadar sinsilik yaşanırken oturup kitap çıkaramam. Siz de hakkınızı helal edin. Bize destek olmaya devam edin. Her zamanki gibi Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa ahlaksız bir Arap değil. Alemlere fahri kainat dediğimiz, alemlere onur olarak Mustafa Kemal'i de yaratan Allah tarafından gönderilmiş olan Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sözüyle yine vedalaşalım. Allah sizi sevsin, sevdirsin ve sevindirsin. Rabbim size ve bize yardımcı olsun. Yar ve yardımcımız olsun. Allah ümmeti Muhammed'i muhafaza buyursun.